Şimdi tekliflerle ilgili kısım şöyle. E, siz tedarikçilerinizden teklif alabilirsiniz bir herhangi bir e, dosya ile ilgili ve e, müşterilerinize de bununla ilgili teklif hazırlayıp gönderebilirsiniz. İşte şu tarihte şöyle bir şey için şu kadar navlun veriyorum gibisinden. Bununla ilgili olan kısmı biz tedarikçilerle ilgili olan kısmı geliştirmiştik. Siz, sizin, sizin talebinizden sonra müşteriyle ilgili olan kısmı da e, geliştirdik ve dahil ettik sistem içerisine. E, burada herhangi bir teklif oluşturacağımız zaman direkt yukarıdan teklif ekle düğmesine basabilirsiniz ya da buradan yeni düğmesine basarak teklif oluşturma ekranına gidebiliriz. Şimdi teklif oluşturma ekranına ilk geldiğimizde burada yukarıda bir teklif numarası var. Bu teklif numarası e, sizin üç harfli kodunuz, yıl olan iki bin yirmi iki. Şöyle yapalım. Biraz yaklaşalım sisteme. N L Y yirmi iki teklifin tek e, kısaltması sekizinci ay e, iki bin yirmi iki ve şey pardon yirmi iki, yirmi iki günün yirmi ikisi ve bugün içerisinde verilen bir numaralı teklif gibisinden böyle bir numaralandırma yaptık. E, bu e, sürekli artıyor, her gün değişiyor. Sistemde tekil olarak tutuluyor, değiştirilemez şekilde tutuluyor. Yani birden fazla aynı numarada teklif bulundurulamıyor. E, ama isterseniz buradan teklifle ilgili ismi şu düğmeye basarak da değiştirebilirsiniz. Bastığınızda buradan isterseniz kendiniz farklı bir isim ve numara verebiliyorsunuz. E, tekrar bastığınızda da yazmaya kapalı hale geliyor. Şimdi bununla ilgili teklif türümüz ne? İthalat mı, ihracat mı, diğer mi? Bunu buradan belirleyebiliyorsunuz. E, yapacağımız taşıma şekli nedir? Karayolu, deniz yolu, bunu buradan belirleyebiliyorsunuz. E, yanlarında kırmızı işaret, kırmızı yıldız olanlar doldurmakla zorunlu olduğumuz şeyler. Brüt ağırlığımız nedir? Miktarımız nedir? Miktar birimimiz nedir? Yani şöyle ki işte atıyorum e, bir konteyner gibisinden mesela. E, veya işte atıyorum e, beş koli gibisinden e, yazabiliyorsunuz bunları. E, burada alt tarafta parsiyel, istiflenebilir, hazır ve ekspres diye seçeneklerimiz var. Bu parsiyel bir yükse parsiyel olarak, istiflenebilirse istiflenebilir olarak, hazırsa ekspresse bunları seçebiliyorsunuz. E, alt tarafta şurada müşteri firma bilgisi var. Mevcut carilerinizden e, bir tanesini buradan seçip müşteri firma olarak belirleyebilirsiniz. E, ama bazen mesela bazı teklifler, özellikle tedarikçilerden teklif alacağınız zaman müşteri firma bilgisini e, belirleyemeden göndermeniz gerekebiliyor. Mesela e, geçenlerde bir müşterimiz söyledi. Biz bir siteyi kullanıyoruz. Oradan mesela açıkta yükler oluyor. Onları yakalamaya çalışıyoruz diyor. O zaman müşteri bilgisi elimizde olmuyor diyor. Müşteri bilgisi o yüzden zorunlu bir bilgi değil. Müşteri bilgisi olmadan da teklif formu oluşturup tedarikçilerinizden teklif alabiliyorsunuz.
E, yük tipinizi buraya elle yazıyorsunuz. Yazmış olduğunuz yük tipleri sistemde kayıtlı olduğu için e, ilerleyen zamanda size e, bu şekilde mesela önerebiliyor. Daha önce mesela kuru yazılmış, şu anda kuru diye geldi mesela karşıma. E, mümkün olduğunca buraya yük tipi yazarken elle yazmaya başladığınız zaman e, varsa sistemde benzeri oradan seçmeniz tekillik açısından, sistemde veri tekilliği açısından iyi olur. E, yine yanıcılık sınıfını buradan çeşitli sınıflarda yanıcılıklar hepsi var, dokuz sınıfa kadar. Bunları buradan seçebiliyorsunuz. E, P G ve O N U diye yanıcılık sınıfları ile ilgili değerler var. Bunları buraya yazabiliyorsunuz. Frigo seviyesi varsa yine aynı şekilde yazabiliyorsunuz. Ve şu alt kısımda bakın şurada bazı niteliklerimiz var. İşte taşıma yaptığı tür, işte taşıma şekli, taşıma imkanı gibi bazı şeyler var. Bunları buradan e, mevcut sistemde ekli şeyler. Şimdi diyeceksiniz ki burada da var, burada da var. E, bunlar nitelik olarak eklenmiş durumda. İlerleyen zamanda verilerinizi denetlemeniz açısından burada isterseniz işaretleyebilirsiniz. Şimdi bu nitelikler nereden geliyor? Bu nitelikler aslında şuradan geliyor. Sistemde bizim şurada parametreler kısmında nitelikler diye bölümümüz var. Onu da açalım, bir oradan bakalım isterseniz. E, tekliflerimizle ve pozisyonlarımızla buradaki nitelikleri kendimiz belirleyebiliriz. Bakın burada mesela e, grubu taşıma yaptığı tür, adı yanıcı. İşte e, yük detayı hazır istiflenebilir gibi. İstediğiniz kadar buradan kendiniz nitelik ekleyebilirsiniz. Yeni bir nitelik oluşturacaksınız. Yeni düğmesine basıp buradan mesela diyebiliyorsunuz. İşte e, renk detayı mesela sallıyorum şu anda e, beyaz. Artık ben bunu buraya eklediğim andan itibaren teklif oluşturma ekranında şuraya renk detayı olarak bu gelecektir. Bakın şurada renk detayı beyaz şeklinde gelecektir. İsterseniz bu nitelikleri de buradan ekleyip kendiniz e, sistemde geliştirme yapabiliyorsunuz. Alt kısımda da yine işlem bilgileri bölümünde bu pozisyonu, yani dosyanın sorumlusu kim, kim ilgileniyor, satışıyla kim ilgileniyor, bunları buradan seçebiliyorsunuz. Bu da personel analizi açısından e, yönetim kademesinde e, fayda ifade ediyor. E, hangi pozisyonlar kimler tarafından oluşturulmuş ve hangi teklifler kimler tarafından oluşturulmuş görüntülenmesini sağlıyor. Bazen müşteriden e, bir fotoğraf gelebiliyor yükle ilgili işte göndericiden. Onu da buraya dosyaları seç düğmesinden basıp ilgili dosyaları seçip ekleyebiliyorsunuz. Şimdi şu kısımda göndericiye ait bilgiler, gönderen firma kimse, hangi çıkış gümrüğü varsa buradan e, mevcut gümrük bilgilerin çoğu buraya ekli. İsterseniz buradan kendiniz de ekle düğmesine basıp e, bir gümrük bilgisi ekleyebilirsiniz eğer yoksa eğer orada. E, tüm ülkeler burada kayıtlı. Buradan ilgili ülkeyi seçiyorsunuz. İlgili şehri, posta kodunu ve e, Hazır tarihini buradan belirleyebilirsiniz, seçebilirsiniz doğrudan. Ee, yine alıcı firma kimse, varsa Notify firması, bu denizcilikte genelde kullanılıyor. Ee, varış gümrüğümüz varsa, ülke, şehir vesaire bunlar giriliyor. Ee, yine denizcilik için yükleme limanı, transfer limanı var ise onlar buradan liman bilgilerinden seçilebiliyor. Bu konuyla ilgili açıklamanız varsa da açıklamayı buraya yazabiliyorsunuz. Şimdi oluşturulmuş bir teklif üzerinden e, ben size diğer detayları göstereyim. Şurada bir tane mesela hazırlanmış. Detay, teklife ait detaylar girilmiş buraya. Şimdi biz bu detayları girdikten sonra bakın şuradaki bilgiler, şuradaki nitelik bilgileri bizim cari listemizde de aslında kayıtlı olan bilgiler. Bakın mesela bir cariye gidelim. Şuradan. Herhangi bir cari eklerken bizim karşımıza şu sağ tarafta yine nitelikler geliyor. Bu nitelikler ne anlam ifade ediyor? Bu nitelikler şu anlam ifade ediyor. Firmada örnek veriyorum mesela bu firma karayolu taşıması yapıyormuş. Minivanı varmış, low bed'i varmış ve sadece atıyorum mesela parsiyel taşıyormuş. Şimdi bir firma bu şekilde kaydedildiyse teklif oluştururken buradaki nitelikler de ona göre seçildiğinde ilgili nitelikler firmaların nitelikleriyle kesiştiriliyor ve alta bizim burada e, uygun olan firmaların listesi geliyor. Yani hangi tedarikçiler e, kullanılacaksa bu pozisyon için, bu teklif için o tedarikçilerin listesi buraya filtreleniyor. Şimdi buna göre şöyle bunları bir kaldıralım. Buna göre ilgili firma ile ilgili mesela e, liste seçtiğimizde burada hangi tedarikçilerden biz tedarikçilerden teklif almak için şu an kullanıyorum. Tedarikçilerden teklif alacaksam burada çıkan firmaların listesini ister tümünü ekle, ister teker teker seçerek ekle deyip şu alttaki tabloya ekliyorum. Buraya tedarikçiler eklendikten sonra tümünü seçip gönder dediğimde tüm tedarikçilere bir e-posta gidiyor. Diyor ki şuradaki yük detayları bilgisi ilgili tedarikçilerin ekranlarına gidiyor ve diyorlar ki lütfen bir navlun veriniz. Tedarikçilerden navlun istiyorsunuz. Navlun yurt dışı taşıma giderleri varsa, e, toplam tutarı, hazır, yani hazır tarihi, transit süresi, varsa tedarikçinin notu, bunlar bu ekranda görüntüleniyor. Sonrasında e, burada hatta şimdi bir tanesini yapalım örnek olarak. Mesela firmalardan kesiştirelim bir. Tabii bunlar burada tedarikçi olarak işaretlenmemiş. Yani şu var. Mesela bakalım. Tenteli, Karayolu, F T L, L T L demiş. Şuradan gidelim. Tenteli, Karayolu, F T L, L T L.
Kaydedelim. Hangi firmaydı bu? A B C. Tedarikçi. Çok pardon. Çilem baksana. Biz burada tedarikçi, şuradan tedarikçi sınıfını şuradan tutmuyor muyuz? Tedarikçi diye. Sınıf bilgisini. Şimdi Tenteli, Karayolu, F T L, L T L. Buraya geliyorum. Tenteli, Karayolu, F T L, L T L. Tamam mı?
Çıkar mı?
Çıkartma, buraya getirmiyor. Bir şey kesişmiyor galiba. Supplier. Nerede tutuyor? Supplier bilgisini? Tedarikçiden mi? Tedarikçiden mi? Türkçe karakterden,
Olabilir.
müşteri sınıfından dolayı olabilir. Şeyden dolayı olabilir bu Melik Bey. Şimdi gelmedi de.
Hı hı.
Ee, bir saniye şuradan gidelim. Şu bilgileri, müşteri sınıfları bilgileri şey yani, sınıf bilgisini büyük harf küçük harften dolayı şey yapmış olabilir. Ona bir bakalım. Yani şey yani şuraya listeye normalde dediğim gibi seçtiğimiz, eşleştirdiğimiz şeyler ilgili firmalar geliyor.
Tamam.
İlgili firmaları gönder dediğimizde hepsine bir ekran gidiyor. Bu ekranda şuradan e, bunu sizinle yapmıştık sanki, bir açayım, bir örnek şeyi gösterelim. Bir saniye. Şuradan göstereyim. Mesela şöyle bir tedarikçi şöyle bir ekran gidiyor. Yükleme bilgileri karşısına gidiyor. Teklif vermek için buraya tıklayarak sisteme giriniz diyor. Bunu geçen gün hatta konuşmuştuk. Bazı e, e-postalar bunu kabul etmeyebiliyor.
Hı hı.
E, şeyi, linki. O gibi durumlarda da buradan sisteme girip, şu an şey tabii lokalde olduğu için sisteme girip kullanıcı adı ve parolasını yazdığında kişi e, teklif verebiliyor. Verdiği teklifi de burada siz görüntüleyebiliyorsunuz. Hangi firmadan, tedarikçiden hangi teklif gelmiş görüntüleyebiliyorsunuz. E, seç dediğiniz yan taraflarında bunun kaydet düğmesi çıkıyor. Seç dediğinizde ilgili tedarikçiyi çalışacağınız, çalışacağınız tedarikçiyi seçmiş oluyorsunuz. Ve sonrasında o tedarikçiyi çalıştıktan sonra buna e, kendiniz İlgili firmaya, yani müşteri firmasına buradan gönder deyip ister Türkçe ister İngilizce teklif fişi gönderebiliyorsunuz. Türkçe dediğimizde Türkçe rapor geliyor, şey geliyor, teklif fişi geliyor. E, İngilizce dediğimizde İngilizce teklif fişi karşımıza geliyor. Bilmiyorum baktınız mı İngilizcesine de?
Baktım, sadece orada şey sıkıntısı var bende. Ee, İngilizce şeyler var.
Şu dahil olanlar, dahil olmayanlar mı?
Hayır hayır. O dahil olan dahil olmayan da bir problem yok. Onu şey yapabiliyorsunuz. Manuel yazabiliyorsunuz ama e, mesela bazı şeyler var. E, direkt yandaki parametreden seçtiğiniz e, türler. Mesela şey mesela istifleme.
Aha.
Şimdi İngilizce'de stackable, non-stackable diye geçiyor. O evet hayır diye çıkıyor mesela.
Ha, tamam onu
İşte yapamadığım için manuel İngilizcesini yazamadığım için
tamam onu bir saniye diyelim. Ee, teklif fişinde İngilizce ifadelerin görüntülenmesi.
başlık İngilizce de açıklama Türkçe geliyor.
Anladım, anladım. Evet hayır şeklinde gözüküyor. Aslında o biraz şeyden e, dil seçeneklerinden kaynaklı. Şimdi tarayıcınızın dili Türkçe olduğu için otomatik onu ne yazdıysanız onu seçiyor ama onu değiştirebiliriz. Onu da birazdan gösteririm ben size. Bir de e, tedarikçi filtrelenmiyor diye bir not alayım ben.
Tamam.
Bakalım hemen sonrasında. E, şimdi bunu görüntüle dediğimizde sağ tarafta ilgili belgenin tarihi, yani bugüne ait belge tarihi, saat vesaire bunları hani kendiniz girebiliyorsunuz isterseniz. Şöyle diyeyim. E, konuyu otomatik kendisi belirliyor burada. Elle de değiştirebilirsiniz ama isterseniz. Parsiyel ise parsiyel, oradaki teklifteki bilgiler buraya giriyor. E, Express ise express gibisinden. Şimdi navlun bedeli, navlun vergisi, bunlar tedarikçilerden, tedarikçilerin vermiş olduğu tekliflerden gelen bilgiler aslında. Tedarikçi size dört bin demişti navlun bedelini. E, siz burada kendiniz şuraya yazacağınız navlun teklifinizde sizin müşteriye vereceğiniz tekliftir. Onu buradan belirleyebiliyorsunuz. Ödeme şeklini aynı şekilde peşin yazıyor. Varsayılan olarak isterseniz bunu değiştirebilirsiniz. E, navlun para biriminiz neyse, mesela burada biz şimdi bunu dolar diyelim. E, bunu seçebiliyorsunuz. E, bunu zaten istemişsiniz, ona göre düzelttik. Hazır zaman ne zamansa hazır zamanınızı yine aynı zamanda buradan seçebiliyorsunuz. Şöyle. E, geçerlilik süresi ne zamana kadarsa bu teklifinizin, bunu yine aynı şekilde seçebiliyorsunuz. E, araç sayısı bir, açıklamanız varsa açıklama, dahil olana diye basıp e, her şey bittikten sonra bakın bu kaydet demeniz bunun müşteriye gönderileceği anlamına gelmez. Sadece sizin yapmış olduğunuz şuradaki değişikliklerin kaydedilmesini sağlar ve karşımıza bir doküman oluşturur. Bu dokümanda buraya yazmış olduğunuz ve seçmiş olduklarınız ona göre düzenlenir. E şuraya diyorsunuz istiflenir bir şekilde onu değiştirelim.
Evet evet.
Hı, adet vesaire onları falan e, şey yapalım, değiştirelim. E, Bunlar buraya geldi. Şimdi bu bittikten sonra bakın şurada bir düğme var. Müşteriye yolla düğmesi var. Bu müşteriye yolla düğmesini bastığınızda bu teklif fişi e, sistemin üzerinden e-postayla şu A B C'ye otomatik olarak gönderilir. Şunu da not alalım da İngilizce'de format bozuk. Gerçi bu şey galiba. Bir saniye. Şöyle yapalım. Ha, yok. İngilizce format bozukluğu diyelim. Burada bu şu düğme, hani demiştim ya size yukarıda bir düğme var diye.
Hı.
A B C'nin, A B C firmasının eğer bu bir e, ithalatsa A B C firmasının ithalat sorumlusunun e-posta adresine gider. Peki A B C firmasının ithalat sorumlusunun posta adresi nedir? Şurada yazar o da. Şuradan bir detayına gidelim. Firma, de, firma detay ekranında yetkililer kısmında eklenmişse eğer bir ithalat sorumlusu, bu ithalat sorumlusunun e-posta adresine gider bilgi. Şimdi eğer ki eklenmemişse ve burada bir ithalat sorumlusu yoksa o zaman e, firmanın e-posta adresi neyse, şu an buymuş mesela, bu e-posta adresine gider. Yolla dediğimizde. Ve buna göre de yollandı diye e, bizim teklif ekranımızda şurada artık durumu e, müşteriye gönderildi konumuna geçer bu teklif.
Peki bir şey sorabilir miyim burada? Çok özür
Buyurun.
Tam burada bir şey sorabilir miyim size?
Tabii buyurun.
Estağfurullah. Şimdi şey olabiliyor. Ee, mesela benim cuma günü başıma geldi. Benim normalde müşterim ithalat sorumlusu firmada.
Hı hı.
Firma ihracat yapmayan bir firma. Ama bir tane ihracat yapma yapısı çıktı.
Hı hı. Tamam.
Şimdi ben ihracat teklifi oluşturduğumda mail olarak gönder dediğimde o kişi ithalat sorumlusu gözüküyor ya.
Evet.
Şimdi benim o kişiye bir tane daha ihracat sorumlusu diye bir şey açmam mı lazım? Yoksa atıyorum mesela ithalat ihracat değil de diğer diye bir seçenek var galiba orada, yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, ona da gönderebilirsiniz. Şöyle yapalım isterseniz.
Yani diğer mi diğer mi diyelim böyle her iki şeyle mesela ya da şey oluyor, fabrikadan bir tane tam ihracatla ilgilenen tek bir kişi de olabiliyor.
Tamam. Şöyle yapalım isterseniz.
Mesela o
Ben bunu size zaten teklif etmiştim sanırım. Ee, burada mesela gönder düğmesine bastığımızda karşımıza bu firmanın tüm yetkilileri ve kendi mail adresi çıksın. Hangisini seçerseniz ona gönderin isterseniz.
Hı hı. Ha olur olur. Çok daha rahat olur bize.
Tamam.
Doğru.
Şöyle diyelim. Ee, teklif, e, bildirim e, ve vesaire gönderimlerinde gönder tuşuna basıldığında ilgilerin isimleri ve gönder düğmeleri çıksın.
Birden fazla kişiye de gönderebilirsiniz aynı zamanda. Şöyle ilave mail adresi girme kısmı da olsun diyelim. İsterseniz ilave bir kişiye de gönderebilirsiniz mesela kendi personelinize gibi. Teklifle ilgili kısım da bu. Peki e, bugüne kadar tedarikçilere vermiş olduğunuz tedarik, daha doğrusu tedarikçilerden gelen teklifleri nasıl görüntülüyorsunuz? Şurada tedarikçi teklifleri denilen bir bölüm var. Buradan e, gelen tedarikçilerden dosya bazında ve te- teklif numarası bazında e, tüm teklifleri buradan siz görüntüleyebiliyorsunuz. Hangi tedarikçiden hangi teklif gelmiş, e, ne gibi navlun vermişler, e, bunları görüntüleyebiliyorsunuz. E, bir şey atladık. Şurada mesela teklifle ilgili olan kısımda e, daha önce bunu söylemiştim ama tekrar anlatayım. Mesela e, burada ilgili tedarikçi listesinden seçtik, attık aşağıya, gönder dedik. Karşı tarafta sistem üzerinden bize e, bununla ilgili bir navlun fiyatı teklifinde bulundu tedarikçimiz. E, burada, pardon şurada e, siz o tedarikçiye çalışmak istiyorsunuz ama verdiği navlun size yüksek geldi. Revize talebi iste dediğinizde karşı tarafa şöyle bir e-posta gidiyor. E, vermiş olduğunuz teklif için teşekkür ederiz. Fiyatınızı revize etmenizi rica ederiz gibisinden. Yine firma kendi ekranından e, oraya revize talebinde, yani revize e, fiyatını girebiliyor. E, buradan ona göre revize ya da daha önce göndermiş olduğu navlun e, teklifini kabul ettiğinizde e, ilerlemeye devam edebiliyorsunuz. Buradan da dediğim gibi e, yönetici olarak tüm teklifleri görüntüleyebiliyorsunuz. Hangi firmadan hangi teklif gelmiş, e, bunları buradan görüntüleyebiliyorsunuz.
Burada iki şey sormak isteriz size Muzaffer Bey.
Tabii, buyurun.
Birincisi revize teklif istiyoruz ya. Atıyorum, atıyorum adam bize bin verdi.
Evet.
Bizim ona, bizim ondan sekiz yüz isteğimiz var.
Hı hı.
Revize teklif iste derken orada bir yere atıyorum hedef fiyatımız sekiz yüz eurodur gibi bir açıklama mı yazıyoruz? Ya adam bizim ne kadar istediğimizi bilebiliyor mu?
Ee, karşı, yok, onu karşı tarafa söyleyemiyorsunuz. Karşı tarafın aslında inisiyatifinde ama mantıklı. Onu da yazalım. Ee, revize talebinde bulunurken
Yani ufak bir kutucuğa işte revize fiyat gibi.
tabii tabii bulunurken e, istenilen fiyatın ve notun karşıya gönderilmesi diyelim.
Bir ikinci sorum daha olacak tam burada.
Tabii.
Şimdi şöyle bir sıkıntımız var bizim. Ee, bizim çalıştığımız arkadaşların hepsi çok profesyonel tipler değiller.